Sürpriz. <laughs>
Barış, bunlar çok güzel.
Beğendin mi?
Bayıldım. Teşekkür ederim.
Düşündüm. Sevgilim bugün kendini öldürene kadar çalışmıştır dedim. Eve yorgun argın gelmiştir. Yemek yemeye bile mecali yoktur dedim. O birazcık gülümsesin. O gülümseyince benim dünyalarım aydınlanıyor dedim. Ama çok da duygusallaşmayayım, ağlamasın dedim.
Evet, doğru.
Dedim ve
Hı.
gittim.
Nereye gittin? Gitme.
Eve. Özel işlerim var.
Ne işi?
Söylemem.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben meraktan çatlarım. Bana anlat. Ne işi bu? Özel bir iş teklifi mi aldın? Öyle bir şey mi yoksa başka bir şey mi?
Yok, öyle bir iş değil. Birlikte geçireceğimiz ilk sevgililer günü için küçük bir sürpriz hazırlıyorum sana ve detaylarla uğraşıyorum.
Belki benim de sana küçük bir sürprizim olabilir.
Aa, öyle mi?
Evet.
İpucu var mı?
Kesinlikle yok.
Aa, o zaman benden de kesinlikle yok.
Ah. Ya.
Hadi gir içeri, üşüyeceksin.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Meral.
Oo, sevgililer günü kutlamaları erken başlamış ya. Bize de böyle sevecen, sevgi dolu, düşünceli bir sevgili nasip et Allah'ım.
Amin.
Amin.
Böyle düşünceli olanları da iki günde bozma inşallah.
Amin. Hırt gelmiş, hırt gidenleri hale yola sok. Amin.
Amin.
Bir çiçek almaktan kaçan sevgilisine bir hediye almayı bile çok görenleri. Bildiğin gibi yap Allah.
Amin.